Değerli takipçilerim merhaba. Değerli takipçilerim merhaba. Hemen başlayacağım abi. Bir dakikaya başlıyorum. Hemen başlıyorum. Şurada işle alakalı hemen bir otuz saniyelik bir işim var. Evet. Evet değerli takipçilerim. Şimdi inşallah bu maçı kazanırız. Ya gerçekten inşallah bu maçı kazanırız. Fakat Yani e, öncelikle söyleyeyim, ömür törpüsü gibi bir ilk yarıydı. İki takım da rezalet bir futbol oynadı. Futbol falan yoktu sahada. E, iki takım da bana sorarsanız ilk yarılar itibariyle konuşuyorum. Hiçbir şekilde üçüncü ligi hak etmiyor. Bakın açık önce ilk yarı ilk yarı için konuşuyorum. İlk yarı itibariyle iki takım da toplu iğnenin ucu kadar üçüncü ligi hak etmiyor. Ne Çankırı ne de ee, Konya Ereğli takımı. kırk beş dakika boyunca sadece bir tane pozisyon var. O da gol oldu zaten. Başka pozisyon falan yok. Ha hadi be şu da kaçtı diyebilecek. Acaba şöyleydi diyebilecek başka pozisyon yok maç boyunca. Çankırı'nın, Çankırı futbolcularının e, kafası ya Çankırı'da kalmış, ya Kırşehir'de kalmış ya da otelde kalmış. Gelmemişler. Şu anda ilk yarıda Çankırı futbol takımı ya Çank- Çankırı'da kalmışlar, ya Kırşehir'de kalmışlar ya da otelde kalmışlar, gelmemişler. Ben Çankırı'da ilk yarıda hiç kimseyi görmedim. Herkes evinde yatıyor herhalde, dinleniyor, istirahat ediyorlar. Ee, tatildelerdi herhalde. Tatilde böyle bir beş dakika on dakikalığına bir futbol oynamaya çıktılar. Ter atmaya çıktılar. Öyle bir hava var. Şu ana kadar ilk yarı itibariyle bunu konuşuyorum. Yediğimiz gol, bakın İlker Ataseven ismini söyledik değil mi? Niye? Bu adam iyi bir adam. İyi bir adam. Son vuruş. Golden önce neler oldu? Bakın bir daha seyredin. Bülent İnönü en iyi oyuncularımızdan bir tanesi. Saçma sapan bir taç attı. Saçma sapan bir şekilde e, İbrahim Zeytin ayağının ucuyla dokunu top taça çıktı. Taça taşını rakip kullandı. Ben golü beş kere seyrettim. Adamlar taçı atıyor. Bizim ceza sahasımızın içerisinde sırtı dönük bir şekilde Bülent İnönü adamı kucaklamış. E, oyuncu indiriyor. Necdet yazdım buraya. Ahmet Üner hepsi seyrediyor. Adam pası veriyor. Bir tıklıyor. Sonra bir tane adamın önünde, önünde kalıyor top. Topu veriyor. Ve e, Enes rakip takımın en iyi oyuncusuna karşı yakın markajda değil evlere şenlik bir vücut savunma şeyi almış. Abi neyi gördüm biliyor musunuz? Bakın Enes için bize ne dediler? Hatırlıyor musunuz geldiği zaman? Dediler ki sağ bek ve sol bek oynayan bir oyuncu bu Enes dediler. Doğru mu? Abi adamın sol ayağı yok. Adamın sol ayağı yokmuş.
Ben hiç alıcı gözle Enes'i böyle seyretmemiştim. Zaten üç beş maç, iki üç maç anca oynadı. Adamın sol ayağı yokmuş. Vallahi yokmuş. Bakın maçı seyredin bir daha bakın. İkinci yarının başında zaten Enes kesinlikle oyundan çıkar. Oyuna Ahmet Aktaş girer. Abi daha dakika dokuz adamlar yatmaya başladı. dokuz lan dokuz dokuz. dokuz dakika dakika dokuzda yatmaya başladılar. yedi tane yedi kere bakın notu, hep her şeyin notunu aldım buraya. yedi kere sağlık görevlisi oyuna girdi. yedi kere bak yedi kere. Sadece kaleci için iki dakika kırk yedi saniye kaldı içeride. Var abi var var tabii ki var. Sadece iki kırk yedi kaleci de kaldı. Sadece sakatlıklar, oyun durma, şusu busu yedi dakika. Bakın sadece yedi dakika. Bir tane oyuncu değişti. Gol sevinci bilmem ne. Hakem beş dakika uzatma verdi. Ha, bu arada skorboardla ala- alakalı bir hata var. Ben skorboard erken başlattım bu arada. Hakem düdüğü çaldı. Topa Canberk dokundu. Düdük maç öyle başladı. Hakem maçı bir dakika falan eksik bitirmedi. Haberiniz olsun. Hakem çünkü bir dakika e, maç öncesinde bu üçüncü ligdeki kontenjan, yaş kontenjanı meselesi bilmem nesi otu boku diye bir dakikayı çöpe orada şeye gitti, tepkiye gitti. Ondan sonra evlere şenlik. Abi ilk yarı bittikten sonra ha, bu arada rakibin önemli oyuncularından birisi bence ee, şey Şükrü, Muhammed Şükrü Arslan sakatlandı. Oyundan çıktı ve yerine Tuncay girdi. Acaba Tuncay on bir oynar demiştim. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Şimdi ne yaptı hoca biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Dörtlü defansının iki tane Osman'la şeyi çaktı oraya. E, Tuncay'ı, Osman'la Tuncay'ı yan yana çarptı. Çıkartmaz onlar artık iki maç boyunca. Önlerinde Furkan Karabatak, bir tarafta e, Mevlana, bir tarafta şey gol atan İlker Ataseven Ahmet'le oynadı. Onlar değişiklik, Ereğli değişiklik yapmaz abi. Net söyleyeyim. Ereğli değişiklik falan yapmaz. Böyle devam ederler. Belki e, şeyin yerine Mevlana Halis'in yerine Burak Seven'i alabilir oyuna hoca. Ha, onu da hemen yapmaz. Bak onu da hemen yapmaz diyorum. Sırf zaman geçirmek için ellide elli beşte alır ama Çankırı ikinci yarıda kafada kere kafada bak kafada yapacağı değişikliği söyleyeyim ben size. Ee, Mustafa Değirmenci derhal oyundan çıkmalı bence. Bir sıkıntısı var net. Yani vücut dili, yüzü o hiç gelmemiş. Herhalde maçta Manisa, Manisa evime kadar geldiler herhalde. Buradan Manisa, Manisa'nın İzmir'e geçeyim diyor herhalde. Bilmiyorum. Yeter diyor herhalde. La kardeşim bekle de bari pazar günü geç. Bekle bari pazar günü geç. Eve kadar geldiler takım. Tamam. Ama bari bekle pazar günü geç. Kurban olayım sana. Biraz futbol oynayın. Futbol. Bir tane şutumuz yok. Rakip yatmış. Rakip şöyle olmuş. Yayın yatmış. Çamura batmış. Ya sen ne yaptın?
Sen ne yaptın? Önce ben sana bakarım. Sen ne yaptın? İlk yarı fiyasko. Fiyasko. İlk yarı fiyasko abi. Abi bak adamlar Eskişehir bir sıfır zar zor yendi. Kendi sahalarındaki Manavgat maçları sıfır sıfır. Ee, playoff maçları bir sıfır. Bu adamlar böyle oynuyor zaten. Bu adamların zaten başka yapabilecek bir şeyleri yok. Çapları bu. Yatacak kalkacak, yatacak kalkacak artık. Sen yatırmamak için ne yapıyorsun? Abi bak bizim futbol teknik direktörüm, bak artık konuşacağım bazı şeyleri. Allah'ım lütfen rica ediyorum. Allah'ıma dua ediyorum. Beni konuşturma. Bu maç bu maç lütfen kazanalım. Ben ben sonra konuşayım. Ama ya arkadaş hiç mi rakip seyretmiyoruz ya? Abi hiç mi rakip seyretmiyoruz ya? Ya ben oturdum kaç gündür rakip seyrediyorum ya. Adamlar iki tane stoperi, ikisi de ağır. Biz uzun top atıyoruz boyuna. Ya topu bir yere indirin ya. Bir kurban olayım, bir yere indirin. Bir top yere bir insin. Yerdeyken bir pas yapalım ya. Yok. Tuyumunu oynuyoruz. Pozisyonumuz yok ya. Pozisyonumuz yok. Bütün takım rezalet. Bak bütün takım. A, kalecisinden, stoperinden, orta sahası, santraforu, kenarı, o şusu, busu, herkes rezalet. Herkes rezalet. Acaba şu adam biraz iyi mi dediğim bir adam yok. Ben görmedim. Nev, Nevres bir şeyler yapıyor kendi kendine. Nevres kendi kendine bir şeyler yapıyor. İbrahim Zeytin de yok bu arada maçta. Abi bak İbrahim Zeytin böyle oynarsa zaten çekilecek bir oyuncu değil. Mücadele, mücadele abi, biraz mücadele. Bir sallanın, kendinize gelin. Valla ben devre arasında kulüp başkanı olsam, vali olsam soyunma odasına girerim. Oynayacağınız oyunun da bilmem ne de şu da bu da çıkın. Yaptığınız şeyi düzeltin. Bu maçı kazanın. Başka şansınız yok sizin. Yeter ya. Bunlara yok, daha da yok abi, daha da yok. Daha sezonu kapatmış. Musa bak konuşacağım. Çok konuşacağım. Çok konuşacağım. Çok konu var. Çok. Gülme lan Özkan. Konuşacağım çok konu var. O kadar çok konu var ki konuşacağım. Ya bu arada yine yalnız bırakıldık. Yine e, Çankırı e, milletvekilleri nerede abicim? Neredesiniz siz ya? Neredesiniz ya? Hadi öbürünü biliyorduk. Pelin Yılık sen neredesin ya? Sen de hayırlısı. Yine yine zaten aday gösterirler. Yine ve ah ah. İsmail Hakkı helal olsun yine orada. Sadece C H P il başkanını gördüm. M H P il başkanı neredesin? AK Parti il başkanı neredesin? Oturun oturduğunuz yerde. Hiç bu takımı desteklemeyin siz zaten siz. Dostlar alışverişte görsün. Hiçbiriniz samimi değilsiniz kardeşim. C H P il başkanından Allah razı olsun.
Bak Serkan, doğru konuşuyorsun baba. Bak bu doğru bir yorum. Sen her zaman zaten Serkan abi. Hani bazen abi diyorum, bazen Serkan diyorum. Hakkını helal et. Sen do- do- doğruyu konuşuyorsun sen. Ama arkadaşlar birazcık futbol oynayın ya. Abi inşallah beni konuşturmazlar ya. Çok konuşacağım şey var. Çok. Allah'ım lütfen beni konuşturmasınlar ya. Abi yedekte oyuna girecek doğru düzgün oyuncumuz yok ya. Bu planlamayı kim yapıyor ya? Kim nasıl yaptınız ya? İkinci yarı başlıyor. Allah yardımcımız olsun. Görüşmek üzere. İyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hakkınızı helal edin.